İki yönlü bir sisteme girerek gelir ve kazançlar ile bu iki önemli spor dalında yalnız Türkiye'de değil, Avrupa'da da sürekli başa oynayan lider takımları yaratmak. Bu projemizin ismini Galatasaray Global olarak tanımlamak istiyoruz. Bu iş projemiz ilk olağanüstü genel kurulumuzda sizlere detaylarıyla sunularak üyelerimizin onayını müteakip devreye alınmak üzere kurgulanmaktadır. Evet. Bu çok önemli projelerin gerçekleşmesi için gerekli Mali Genel Kurul onayı kulübümüzün hem ufkunu genişletecek hem de üç Temmuz iki bin on birden beri devamlı artan ve her gün daha sertleşen Galatasaray düşmanlığından Galatasaray Spor Kulübü'nün daha fazla zarar görmeden direncini arttırmasını kolaylaştıracaktır. Bu arada hepinizin merak ettiği diğer bazı bilgileri de bu vesileyle sizlerle paylaşmayı bir görev biliyorum. Futbol forma sponsorluğunda bir ilk gerçekleştirilmeye çalışılmış ve yurt içi ve yurt dışı faaliyetler bazında sponsorluklar ayrılarak yeni bir sponsorluk formülü bu yıla mahsus olarak üretilmiştir. Bunun katileşmiş şeklini en geç bir hafta içinde sizlere duyurabileceğimizi ümit ediyorum. Bu işlem ilk etapta kısa vadeli, yani bir yıllık süre için kurgulanmış olmakla beraber buna paralel olarak büyük bir dış müessese ile iki bin on beş on altı sezonu itibariyle beş yıllık yeni bir sponsorluk çalışması da ciddi bir merhale kaydedilmiştir. Değerli dostlarım, Galatasaray'ımızın temel mali sorunları çözülmüş ve en büyük riskimiz olan finansal borçlarımızın tamamı aynı cinsten döviz girdileri ve kati alacak kontratlarının temliki yolu ile risk kapsamımızın dışına çıkarılmıştır. Bu arada az evvel bahsedilen kısa vadeli borçların arttığı yönündeki bilgiler doğru değildir. Uzun vadeli ve garantileri, karşılıkları konulmuş olan borçlarımızda bir artma vardır. Kı-, kısa vadeli borçlarımızın ve ticari borçlarımızın süratle düşürülmesi ve tersine bu sisteme kaydırılması hedeflenmiştir.
Denizbank'la varılan anlaşma ile iki bin on birde ilk geldiğimiz dönemdeki finansal riskimiz bugün karşılıklı karşılıkların döviz cinsi ve ödeme vadelerinin uygunluğu sağlanarak otomatik bir geri ödeme sürecine oturtulmuştur. Bunu bundan evvel de basından herhalde bilgi olarak duydunuz. Planladığımız ve bütün şartlarını yerine getirdiğimiz halde ilgili otorite tarafından sebep bile gösterilmeden engellenmiş olan son sermaye artışı hamlemiz dolayısıyla genel nakit planlamamızda yaklaşık yüz kırk milyon T L, bir, yani yetmiş milyon dolar yaklaşık bir sapma meydana gelmiş olmasına rağmen yönetici ve profesyonellerimiz el birliğiyle yeni gelir kaynaklarını devreye sokma yoluyla nakit akışındaki kronikleşmiş olan sorunumuzu asgari indirmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle sizlere önemli bir haber daha iletmek istiyorum. on üç Nisan Mali Genel Kurul'da sizlere vaat ettiğimiz yukarıda bahsettiğim finansal borçların yeniden yapılandırılmasının yanı sıra Taş Spor tesislerinin de hakim hissesi Galatasaray Spor Kulübü tarafından bedeli ödenerek satın alınmış, tesisin ismi Galatasaray Tenis Tesisleri olarak değiştirilmek üzere karar alınmıştır. Bir diğer önemli haberimiz ise bugün on yedi milyon kişilik bir izleyici zümresine ulaşmış olan Galatasaray Sosyal Medya Portalımızın ticari bir yapıya döndürülmesi projemiz başlatılmış olup buna paralel olarak internet vasıtası ile otuz milyon takipçiye ulaşma potansiyeli olan ülkemizin en büyük haber portalı Galatasaray Gazetesi'nin kurulma kararlaş-, kurulması kararla-, kararlaştırılmıştır. Böylece kendi gelirini üretebilecek bir T V kanalına sahip olmayı ve de kendi medya organlarımızı yaratmış olarak daha güçlü olmayı hedeflemekteyiz. Değerli dostlarım, yukarıda bahsetmiş olduğum ve Ekim ayında Genel Kurul'un onayı, devreye, onayı ile devreye sokacağımız yukarıda bahsettiğim üç önemli proje, Galatasaray'ımızın yalnız borç stokunun eritilmesinde ve böylece yıllık ek otuz beş milyon dolar civarında gerçekleşen ve üç buçuk milyon, üç buçuk yıllık maliyetimiz baktım aşağı yaklaşık yüz yirmi milyon dolarmış ödediğimiz gerçekleşen faiz ve kur farkı maliyetinin ortadan kaldırılması için olduğu kadar kulübümüzün kuruluş sebepleri arasında en önemli unsurlardan biri olan başarılarımızın ve de marka değerimizin yurt dışına taşınması ve kalıcı olması için de son derece önemlidir.
Bugün artık modern dünyada büyük camialar, büyük ve saygın ortaklıklar tesisiyle rekabet sorununu çözmektedirler. Bu genel kurulda alınacak kararlar, bize ulaşacak dönüş ve sinyaller bir anlamda yönetimimiz tarafından yeni bir yol haritası olarak algılanacak ve gerekiyor ise yeni önlem ve tedbirler gündemimize gelebilecektir. Değerli dostlarım, sporumuz bugün daha önce hiç olmadığı kadar derin bir toplumsal ayrışma ve ötekileştirme kültürünün etkisine girmiş bulunuyor. Birlik, beraberlik içerisinde müreffeh ve güvenli bir ülkenin vatandaşları olarak spor yapma ve yarışma rüyamızı kendi ellerimizle bir karabasana çevirme yolunda hızla ilerliyoruz. Bu kabul edilemez durumun etkin bir parçası olarak giderek daha kirli, daha yoz ve daha etik dışı bir mecraya doğru savruluyoruz. Bütün ahlaki ve evrensel sportif değerlerin hükümsüz kılındığı, şikeciliğin, ırkçılığın, sokak kabadayılığının normalleştirildiği bu yeni düzende adaletsizlik, kayırmacılık ve T F F, T B F, T K F vesaire gibi tarafsız kurumlar şapkasının altında gelişen zorbalık bir orman kanunu haline gelmiş bulunuyor. Geldiğimiz noktada ortaya çıkan bu tabloda çoğumuz bilmeden ve istemeden az veya çok bir rol oynamış olabiliriz. En azından pasif kalarak, göz yumarak, çekinerek ve hatta sistemin kendisini temizleyeceğine dair inancımıza güvenerek ve reaksiyon göstermekte gecikerek hata yapmış olabiliriz. Ama artık söylemek gerekiyorsa bıçak kemiğe dayanmış durumda. Türk sporu bugün üzerine bulaşmış olan çamurdan acil olarak temizlenmek zorunda. Spor kulüplerinin içine, yönetimlerine, medyaya, federasyonlara, hatta en güvendiğimiz bürokratik mekanizmalara kadar sızmış olan bu, bu fanatizm ve holiganizm kokan pislikten arınmak mecburiyetindeyiz. Ülke sporumuzun ahlaki değerlerini öne çıkaran, adil rekabet koşullarını norm haline getiren, kurumlarına, yargısına, ahlakına güvendiğimiz bir ortama taşınabilmesi için el birliğiyle çalışmak en önemli sorumluluğumuz. Bunun alacağımız puanlardan, şampiyonluklardan çok daha değerli bir çaba olacağından emin olunuz. Yeniden yetmişe gönül ver, yediden yetmişe gönül verdiğimiz kulüplerimize, sporcularımıza, ülkemizin Dünya satında taşıdığı itibara yapacağımız en değerli katkı, temiz ve etik bir spor çevresini yeniden inşa etmektir. Metin Oktayları, Süleyman Sabaların, Lefter Küçükantoniadislerin aşıladığı barış ve kardeşlik ruhunu spor ailesinin kutsal emaneti olarak bir bayrak gibi taşımak sadece geçmişi değil, geleceğe de borcumuzdur. Galatasaray Spor Kulübü olarak Türk sporunun damarlarına çöreklenmiş bu virüsü, bu kirli ve yozlaşmış kabadayı çetesinin sızmış olduğu spor medyasından, spor kulüplerinden, federasyonlardan ve kimi kurumlardan temizleyene kadar mücadelemize toplum olarak söz vermeliyiz. Türk sporunun orman karlılarına teslim olmasına izin veremeyiz. Etik sporun evrensel ve ahlaki değerlerin peşindeki tüm spor kamuoyunu mücadelemizde takım gözetmeksizin bize katılmaya burada davet ediyorum. Ve diyorum ki bir aslanın dişlerini gördüğünüzde sakın ola size gülümsediğini zannetmeyin. Teşekkür ederim efendim. Saygılarımla.